Merhaba Akrep Burçları. Bugün bilinçaltı geri plan konularınız nedir acaba? Onları görmüş olacağız ama önce gündeminizle ilgili iki kart seçiyorum. Evet, bakalım odaklandığınız konu nedir? Önce ona bir bakalım. Evet, şimdi bir kadın odak noktanız olabilir, bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ee, ateş grubu burçlarından biridir ya da bugünlerde bu özellikleri taşıyordur. Girişimcidir, sezgilerine güvenir, öyle çok düşünüp değerlendirmeden hareket eder. Ee, cesaretlendiricidir, efendim destekleyicidir vesaire. Ee, ya da sizin de e, bu özellikleri taşıdığınız bir zamanı da işaret ediyor olabilir. Karşınıza birdenbire bir e, konu çıkar, bir teklifle karşılaşırsınız. Mesela sizin temelde istediğiniz bir şey değildir ama e, başkalarının belki de istediği bazı konular e, e, ya da işte e, girişimler olabilir. Burada çok fazla düşünüp değerlendirme fırsatınız olmaz. Çabuk karar vermeniz gerekir burada. Yani sezgilerinize güvenin diyor e, değnek kraliçesi. Yani burada belki de e, keyif alacağınız, e, öğren, öğrenmeniz gereken bazı şeyler olabilir. Ondan dolayı e, bu şekilde hareket etmeniz gereken bir anı işaret ediyor olabilir. Onun haricinde bakın burada e, hani çevrenizdeki kişilerin belki de yeteneklerini, kendilerine olan güvenlerini e, tazelemeleri için de hem cesaretlendirici hem destekleyici bir pozisyonda bulunmanızın yine faydalı olabileceğini söyler. E, ve yapacağınız şeylerle ilgili olarak da acaba beğenilir mi, takdir edilir mi, e, hani e, güzel gözükür mü, etkileyici olur mu şeklinde e, bir motivasyonun işe yaramayacağını söylüyor. Burada doğal olmalısınız. Yani siz amacınız nedir, konu nedir, buna odaklı olmalısınız. Bu şekilde davranırsanız çok daha etkileyici ve çekici olacak diyor. Bakalım sebebi nedir bunun? Evet, sizin zaten usta olduğunuz, uzman olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir bu. Daha önce de yaptığınız bir şey. Bu defa ortaya çıkarırsınız. Çok beğenilir, takdir alınır. İşte ustalık, uzmanlık işi diye e, düşünülebilir, çok beğenilebilir, alkışlanabilir vesaire. Yani bu konularla ilgili olabilir e, ya da belki de e, çözüme kavuşturamadığınız bir konuyla ilgili olarak uzman bir kişinin müdahalesi gerekiyordur mesela. Ona belki de teslim etmelisiniz bu konunun çözümünü. Yani bunlarla da ilgili olabilir. Bakalım bilinçaltı geri plan konularınıza. Bunlar fark edemediğiniz, görmekte zorlandığınız konular şeklinde de olabilir. Evinizde, kendi alanınızda gerçekleşecek olan konular şeklinde de olabilir. Eğer bir iletişimden bahsedersem bu sizin evinizde olacak, yüz yüze belki de olacak iletişimdir ya da teknoloji yoluyla, telefon, internet yoluyla yapılacak olan etkileşimler olabilir. Şimdi ilk etapta bakın nereye bakalım? Kılıç altılısına bakalım çünkü sonuç kartları olarak çıkmış Aziz ve Kupa dörtlüsü. Şimdi koşullar değişiyor gibi gözüküyor burada. Ee, belki de bir yerden ayrılacaksınız, bir yere gideceksiniz ya da bir kişiden ayrılacak olabilirsiniz. Ee, burada hayatınızda var olan bir konuyla ilgili bir yeni yol, yöntem, araç, uygulama vesaire oraya doğru gidiyorsunuz belki de. Böyle bir değişiklik söz konusu olabilir. Siz bunu temelde istemiyorsunuz ve üzerinizde büyük bir baskı hissediyor olabilirsiniz burada. Ama bulunduğunuz yer dalgalı denizlerden oluşuyor bakın. Burada sinir bozucu bazı gelişmeler oluyor olabilir ya da kalp kırıcı bazı durumlar oluyor olabilir. Gittiğiniz yerde huzur var, sakinlik var aslında. Şimdi ama siz, siz yani sırf alışkanlıklarınız devam edip gitsin istiyorsunuz. Bundan kaynaklı ama sizin yapabileceğiniz bir şey yok burada diyor. Değişim başladı ve siz içten içe de bunun olması gerektiğinin farkındasınız. Ama bir fırsat olsa da o eski koşullara dönsem diye bakıyorsunuz ya da işte vazgeçme eğilimindesiniz burada. Fakat inançla kararınızı verin ve geride dönmeyin diyor kılıç altılısı. Şimdi sonuç olarak dediğim gibi Aziz kartı çıkmış burada öncelikli olarak. Bir erkekle ilgili olabilir bu. Belki de oraya doğru gidiyorsunuz. Maneviyatı güçlü baba figürüdür yani burada zaten Aziz kartı. Onun haricinde tabii hani bir şeylere yürekten inanmış, bunu savunan, coşkuyla savunan bir kişi de olabilir. Ee, tabii Aziz kartında öğrenmeye istekli e, olmamız gerektiğini, kimden hangi bilgiyi alabileceğimizi, e, kimden hangi e, E, işte derdimize derman olacak e, şeyi e, elde edeceğimizin belli olmadığını söyler Aziz kartı. O yüzden hani hafife almayın. Hani bu kişiden ben ne öğrenebilirim ki demeyin yani. E, bugünlerde mutlaka bunu bir kendinizin bir parçası olarak kabul edin. Hani hevesli bir öğrenci gibi. E, ve yeniliklere de açık olun diyor. Yani burada koşullarınız değişiyor ama siz hani rutininiz bozuluyor efendim, e, bundan ayrılıyorum diye düşünüyorsunuz belki de ama sonuç olarak hem yeniliklere hem öğrenmeye açık olmamız gereken bir zamanı işaret ediyor. Çünkü burada yani bir konuda derinleşme fırsatı sunar bize Aziz kartı. Belki de hani öğrenmek istediğiniz bazı konularla ilgili olarak hani ufkunuz genişleyecek, derinleşecek olabilir. Ya da ilişkilerle ilgili aranızdaki bağın daha da güçleneceğini, derinleşeceğini görebilirsiniz bunun neticesinde. Ama tabii burada bir moral bozukluğu görüyoruz yani kupa dörtlüsünde. Hani bir şey oldu, sizi mutlu etmedi. Mesela tahmin ettiğiniz gibi mutlu etmedi ya da hani bir şey olsa da mutsuz olacaktınız. Siz olmadı yine mutsuzsunuz çünkü negatif tarafına bakıyorsunuz burada. Yani şimdi sonuç olarak burada bir şeyin olup olmaması yine yine de sizi mutsuz ediyorsa diğer tarafa takılı kaldınız demektir. Yani e, orada kaybetmek istemediğiniz bir şey var sizin. E, o zaman oraya odaklı olun. Yani e, yani e, o kaybetmek istemediğiniz e, hani seçenek e, neyse hani karşısında da aslında e, elde ettiğiniz seçenek var yani sonuç olarak. O yüzden burada daha belki de pozitif bakmaya e, olaylara e, gayret etmeniz gerekiyor. Yani burada belki de isteklerinizle ilgili bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuzdur. Ne istiyorsunuz siz tam olarak? E, bunu netleştirmeniz gerekiyordur. Bunun üzerinde düşünün diyor ve sizi ne mutlu edecekse yani bunun cevabını alın ve bununla ilgili olarak da harekete geçin. Beni ne durdurabilir ki diye kendinize sorun diyor kupa dörtlüsü. Gelelim diğer üçlüye. Şimdi bunlar belki de daha derinde olan, görmekte zorlandığınız e, diğer e, konularda olabilir ama zaman açısından belki de daha ileride olan konular şeklinde de olabilir. Şimdi buradaki kartlara baktığımızda kupa sekiz ile başlayalım. Bakın burada bir vazgeç e, anlatılıyor. Sizin için çok önemli olan ya da çok sevdiğiniz bir şey, bir konu, bir kişi, bunu belki de geride bırakıyor olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmişsinizdir, çok emek harcamışsınızdır, çok zaman harcamışsınızdır ama bir noktada bırakmışsınızdır. Tamam, gerek yok artık diyerek. Fakat yanlış zamanda vazgeçmiş olabilirsiniz diyor kupa sekizlisi. Yani bir kupa daha koysanız burada çok mutlu olacaktınız, memnun olacaktınız ama onu koymadan gittiniz.
Şimdi burada dediğim gibi yani artık gerek yok, kendimi daha fazla ifade etmeme gerek yok, daha fazla emek harcamama gerek yok dediğiniz noktada öncelikli olarak biraz karamsarsınız siz. Bunu kabul edin diyor. Çünkü hani çabalasam da elde edemeyeceğim ki diye de bir düşünce içerisinde olabilirsiniz burada. Ee, ya da işte bir kez daha söylesem sinir bozacağım artık ee, ya da can sıkacağım artık diye düşünüyorsunuz belki de. Yani bunu öncelikle fark edin diyor ve ondan sonra da e, biraz daha gayret etmeye, biraz daha kendinizi ifade etmeye dönük olmalısınız. Sonraki günlerde özellikle yani bu aşamaya geldiğinizde yani demek ki bir adım daha atmam gerekiyor, biraz daha gayret sarf etmem gerekiyor demelisiniz kendinize diyor. Belki de bu konularda bakın hem baba figürü hem anne figürü çıkmış alt alta. Azize kartını görüyoruz. Bir kadınla ilgili olabilir. Anne özellikleri gösteren, bizi koruyan, kollayan, enerjimizi yüksel, yükselten bir kadındır. Ee, tabii burada karşılıklı enerjiler vardır. Belki de sizin bu özellikleri yansıttığınız kişilerle de ilgili olabilir. Desteklediğiniz kişilerle de ilgili olabilir. Bir bekleme aşamasını anlatıyor olabilir. Ee, bu sizin moralinizi bozuyordur belki de. Ee, yani burada ayrı olduğunuz, e, ulaşmak isteyip de ulaşamadığınız bazı kişiler vardır. Bunlarla ilgili belki de mücadele etmeyi bir noktada bırakmış da olabilirsiniz. Ama tabii yani bu bekleme aşamasının da size çok zor gelse de her iki tarafa da iyi geleceğini söyler. Yani burada sabır göstermeyi tavsiye ediyor Azize kartı. Ama büyücü kartını da görüyoruz bakın yanında. Aslında bu süreç içerisinde elinizde bir sihirli değneğin olduğunu fark edin diyor büyücü kartı. Öyle bir süreç içerisindesiniz ki sizin moralinizi bozan her durumda yeniden ayağa kalkın inançla, kendinize güven duyarak. O zaman engelleri tahmin ettiğinizden çok daha kolay bir şekilde aşacaksınız. Ya da tahmin ettiğiniz gibi değilmiş o engeller. Sizi durduracağını düşündüğünüz şeyler, sizi korkutan, endişelendiren şeyler. Bunları fark edeceksiniz, göreceksiniz ama yerinizde durduğunuz sürece, bakın kupa dörtlüsünde bahsettiğim gibi yerinizde oturup işte kabuğunuza çekildiğiniz sürece siz o elinizdeki sihirli değneği fark edemeyeceksiniz diyor. O yüzden burada neye sahip olduğunuzun farkında olun. Tarot kartlarının tüm simgelerini burada açık bir vaziyette görüyoruz. Bunları siz en iyi şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Belki de bu hayatınızda başlayan yeni süreçle ilgilidir. Bir adım atılmıştır ve ondan sonra da artık bu süreç başlamıştır. Bu süreç içerisinde özgüvenle ilgili zaman zaman problemler yaşayacaksınız. Ama kendinize inanmayı ve buradan e, e, sağlam adımlarla ilerlemeyi ihmal etmeyin diyor büyücü kartı.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.